Abi, abi, abi gaz verebilir miyiz?
Kapalı şu anda mı?
Evet.
Kapattım, soğusun diye.
Kaç model?
iki bin on yedi model.
Ne? yirmi on model.
iki bin on yedi.
iki bin on yedi. Umarım gaz ver. iki bin on model.
Evet, on bir.
Abi sen kameraman mısın?
Evet, kamera.
O kamera mı?
YouTube mu çekiyorsun?
Evet.
Yumurta çıkıyor mu? Bir, bir kişi gaz var mı?
Hı.
YouTube mu çekiyorsun?
Evet.
Ana öyle çeka.
Kim izliyor sizi?
İnsanlar izliyor.
İzliyor.
İzlemek isteyen.
Nerelere gidiyorsunuz?
Çeşme'ye gidiyoruz. Foça'ya gidiyoruz.
Didiyor, didiyorlar.
Gitsin.
Antalya'ya gidiyoruz.
Antalya. Nasıl? Bu motor gidiyor mu?
Diyor mu yastık patlıyor mu?
Gidiyor.
Yastık patlıyor mu?
Peki
Patlamıyor.
abi, peki siz şey misiniz? Ee, fenomen misiniz?
Çok sayılmaz.
Abi sende, sende gaz var mı?
Kaç oldu abone var? kırk, kırk mı?
Bir sürü var.
Bir sürü.
Abi sende bir gaz var mı?
Hem ben üç kere izledim. Peki iki el bırakabiliyor mu?
Evet.
Tek teker kaldırabiliyor mu?
Ben yapmıyorum.
Arka teker kaldırabiliyor mu?
O kalkıyor. Hı.
Sen kaldırabiliyor musun?
Kalkıyor. Sen basıyorsun kalkıyor
Kaldırma, zararlı.
Biraz, biraz.
böyle.
Zararlı.
Kalkıyor, basıyorsun açıyor, kalkıyor.
Evet.
Sonra basıyor böyle kalkıyor. Ama bak onun kapısı.